AK Parti Samsun Milletvekili Mehmet Muş Başkanlığı'nda toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi Bütçe Komisyonu'nda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın 2025 yılı bütçesinin yanı sıra Gelir İdaresi Başkanlığı, Özelleştirme Dairesi Başkanlığı, Sermaye Piyasası Kurulu, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu ve Kamu İhale Kurumu'nun Sayıştay raporları ve bütçeleri görüşüldü. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bütçe görüşmeleri çerçevesinde milletvekillerinin sorularını yanıtladı. Asgari ücrete ilişkin birçok değerlendirmelerin yapıldığını ifade eden Şimşek, asgari ücreti bir komisyon erbabı ile belirliyoruz. Benim bu aşamada bir değerlendirmede bulunmam doğru olmaz. Ben bunu daha önce de söyledim. Gönül ister ki katma değeri yüksek ürünler üretelim. Verimliliğimiz çok yüksek olsun. Teknolojik boyutu çok yüksek olsun. Asgari ücretimiz bunun çok çok üstünde olsun. Biz oraya ulaşmak için zaten yapısal reform gündeminde en büyük başlığı Ar-Ge'ye, teknolojik dönüşüme, yeşil dönüşüme, dijital dönüşüme ayırdık dedi.